Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine geldik keçilerimizin yayıldığı yere. Neden önceden geldik keçilerden önce? Çünkü arkadaşlar bugün yalnız olduğum için her zaman genelde yalnız oluyorum. Şöyle kapılarını açıyorum. Ben geçen de zeytin açımına gittik de bir sürü zeytin dalı var. Hayvanlarımıza kapısını açık bırakıyorum ki önden hem arkadan hem önden koşturacak insan var ki arkadan gideyim. Hayvanlar en azından önden girsin diye arkadaşlar. Şimdi hemen kapımız açıkken fazla etmeden hemen gitmem lazım. Keçilerimle görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi tek olduğum için bir sürü talihsizlik yaşayabiliyorum. Maalesef 3 tane keçiyi damda bıraktım. Bir türlü çıkmıyorlar. Ondan sonra çıkacak oldu mu o da çıkacak. Tarlada kötü olur. Ufacık onlar. Bu kırmızımız da gebe olduğu için daha doğurmadığı için tabii ki arkasına zorlamıyorum. Ötekiler önden gitti bak mesela. Buna fazla zorlamıyor ki çocuklarını düşürmesin. Maşallah kızımız gidiyor. Köpek zaten iki kere geldi yanıma, neden gelemedim diye bir türlü. Köpek geldi gitti geldi gitti geldi. George! Gidiyoruz. Hayvancılık zor iş arkadaşlar ya. Kolay diyenlere inanmayın. Arkadaşlar ben size her türlü talihsizler gelebilir başınıza. Köpeğin arkasına koşturdum. Oh. İlla her şey düzgün gidecek diye bir şey yok. Her an hiç olmayacak vakitte her şey başınıza gelebilir. Yoruldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keçilerimizi getirdik. Bir tanesi çıkmış, bak bak bak. Ola bak. Dursun hadi, bir şey olmaz. Her neyse arkadaşlar, hadi biz buradan devam edelim. Arkadaşlar, aha şu bir, şu iki, aha şu üç, aha şu dört beni yoranlar. Siz var ya bugün çok yaramazlık yaptınız bak. Buradan çıkmıyorlar ya, kapıda açık kolluyorum kolluyorum. Ondan sonra bir sürü arı var, onlar çıkacak, bir yandan onlar uğraşıyor. O arı yere kapalı ha. Bu şekil. O arı bir şekilde atlıyor buradan. Şurada hatta atlıyorlar diye şöyle bir şey yaptık. Erkeklere verdik, dişiler kaldı. Uf. Hadi neyse kaldığımız yerden devam edelim. Keçi turumuzdan sonra tavuklarımızın yanına geldik. Horozlar adam olacaksınız lan. Arkadaşlar babam bunları kararken görmüş. Herhalde şu karıyordu. Kızım, kızım. Sütlaçlardan arkadaşlar yumurtalarına bastım. Tabii ama makine videosunu çekemedim. Arkadaşlar ben çok yoğun oluyorum genelde. Ben bu videoları bile zar zor çekiyorum. Ama YouTube'a video çekmeyi seviyorum ya. YouTube'a video çekmek güzel. En azından anısı kalıyor, bir zaman sonra tekrar açıp izleyebiliyorsun. Yani her neyse.
Arkadaşlar geldik. Ben çekecek olsam şu an en az bir 10 tane videoyu rahat çıkartmıştım arkadaşlar. Ya kendinden nasıl emin olabiliyorsan falan diyenler olur. Arkadaşlar bunlar canımız maşallahlar. 3 takım zibretim var benim bu şekilde 1+1 hepsini göstereceğim. Ama zaten işte bu saldırgan bir tek horozumuz var. Pezevenk saldırıyor. Kusura bakmayın, bir şey konuştum. Birden geliveriyor, aklım çıkıyor ya. Her neyse arkadaşlar, 3 takım zibritlerimiz var. Maşallah 3 takımdan da memnunuz. 3 takım da doğuruyor. Yumurtalarını bastım. Onların neden videolarını çekmedim? Evet. Bütün yumurtacılar yumurta basmayı, hele ilk yumurtaları bastılarsa çekerler. Ben neden çekmedim? Vakit yok. Şöyle bir de tek elimle tuttuğum için mesela tek elimle kamera zor oluyor. Böyle kafada, böyle kafaya takılan kameralar olsa güzel olur. İleride onları almayı düşünürüz. Bugün videoyu bitirelim arkadaşlar çünkü beni keçiler acayip yordu. Biraz hayvanlarda yapılacak işlerim var. Onları açacağım. Görüşürüz.